Gidiyorum. İşte gidiyorum. Bütün alışkanlıkları geride bırakarak. Yüreğimi yerinden söküp öyle gidiyorum veda etmeden. Gözyaşlarıma sıkıştırdığım sevdamı bırakarak gidiyorum. Tıpkı anamdan doğduğum gibi çıplak bir şekilde gidiyorum. Hayallerimi, sevinçlerimi, maviye çalan düşlerimi sana bırakarak içim paramparça bir şekilde gidiyorum. Tenimi saran akşam kızıllığı içinde yarama tuz basar, bütün kederleri içime atıp susarak gidiyorum. Görmezden gel ince gülüşlerime düşen hüznü, gözlerimin buğusunu, umutsuzca gözlerimden akan anılarımı alıp gidiyorum. Gözlerimin açıklığına eşlik eden maviyi geride bırakarak gidiyorum. Gidiyorum buralardan, anılarım içinde çığlıklara boğulmuş. Yüreğim ürkek, bedenim titrek. Belki de sana nihai dokuşum olacak. Belki de son kez kapıyı çarpıp çıkacağım. Ve en acımasız yola üstelik tek başıma gidiyorum. Sevdamın doruğundayken, yüreğim güneşe vurulmuşken bırakıp gidiyorum en yalnız halimle ve en sade halimle çekip gidiyorum. Yarım kalmadan uykularım, sarıya çalmadan umutlarım, içime acılarımı gömerek öyle bırakıp gidiyorum. Kimseyi kırmadan, yakmadan, yıkmadan, küçük depremlere aldırmadan, son defa da olsa geriye dönüp bakmadan çekip gidiyorum.